Köy evime ahşaptan hamak yapıyorum. Oldukça keyifli olacağını düşündüğüm hamağın yapımına tahtaları ikiye bölmekle başlıyorum. Boyunu 70 santim ayarladığım parçaları kesiyorum. Tahtaların yerlerini belirliyorum. İpten bir hamak yapmaktansa ahşap bir hamak yapmak elbette daha dayanıklı olacaktır diye düşündüm. Kalan parçaları 15'er santim kestim. Tüm parçaları da sağ ve sol deliklerini açıyorum. Hızlıca zımparasını yaptım. Şimdi ise sıra iplerini geçirmekte. Ben 10 metre ip kullandım. İpin kalınlığı 8 milim, oldukça sağlam. Hamağımızın şekli ortaya çıktı bile. Sağ ve sol yanlara daha ince ip çekiyorum. Baharın gelmesiyle birlikte kuş sesi eşliğinde dinlendiğim, huzur bulduğum bir hamak oldu. Umarım sizin için de bir fikir olmuştur. Hoşça kalın.